Görüyorsunuz. Bu arada az önce ee, bu karakterin neydi adını unuttum. Ali, Ali'nin ee, şeyinden, ya adını bilmiyorum tam da şu görevlerinden bir tane efsanevi star hediyesi aldım. Ondan Amber çıktı. Neyse, kupamı görüyorsunuz. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kupa. Şimdi Amber'la birlikte oraya geçeceğim. Başlıyoruz. Evet. Son maçım otuz bin olmak için. Yeni çıktı Amber. Pek oynamayı bilmiyorum. Umarım oynayabilirim. Hmm. Tamam. Çok güzel. Heh. Yedinci olabiliyoruz şu an en fazla. Altıncı tamam. Çok iyi. Aa, internet kötü. Hayır olamaz. Son maçta olmasın. İkisini de yaktım. Öyle vuruyorum. Bunu yine yaktım. Eşi. Birinci mi alacağım? Yes! otuz bin kupa aldım. otuz bin otuz bin dokuz kupa oldum. Hey! Yes be! otuz bin kupa. Efsanevi Star hediyesini de açıyorum. Pek bir şey çıkmayacağını düşünüyorum. Çünkü ee, daha az önce efsaneviden efsanevi karakter çıktı. Bundan acaba ne çıkacak? Evet, o yeni dünyada. Neyse basıyorum. Bastım. Nita'ya kostüm çıktı. Tamam. Çok kötü ama olsun. otuz bin kupa olduğunda az önce Amber çıktı. Evet arkadaşlar, hmm, o zaman görüşürüz ve bay bay.